Dicle Üniversitesi Silvan Kaymakamlığı, Silvan Belediyesi, Diyarbakır Valiliği ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle düzenlenmiş olan Uluslararası Harezmşahlar Devleti ve Celaleddin Manguberdi Sempozyumu programına hoş geldiniz.
Dicle Üniversitesi, Silvan Kaymakamlığı, Silvan Belediyesi, Diyarbakır Valiliği ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen Harezmşahlar Devleti ve Celaleddin Manguberdi Sempozyumunu bugün gerçekleştireceğiz. Aslında Celaleddin Manguberdi ya da Harzemşahlarla alakalı müstakil olarak ilk defa ülkemizde böyle bir sempozyum yapılıyor.
Binlerce yıldır farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış Malabadi Köprüsü, Hasuni Mağaraları, Silvan Kalesi, Kırık Minare gibi sayısız esere, köklü ve kadim tarihi ve kültürel mirasa sahip Silvan ilçemizin yapılan araştırmalar neticesinde yine aynı şekilde tarihin gördüğü en önemli devlet adamı ve komutanlardan biri olan Celaleddin Harzemşah'ın kabrine de ev sahipliği yaptığının ortaya çıkarılması ve bu kapsamda yapılan çalışmaları büyük bir memnuniyetle karşılıyoruz.
Üniversitemizin bulunduğu coğrafya, Diyarbakır'ın bulunduğu coğrafya, kadim bir coğrafya, birçok kültürlere beşiklik etmiş bir coğrafya. Bu coğrafyanın bu beşiklik etmesi sadece bulunduğu yerden değil, aynı zamanda gönül coğrafyamız olan ta ki Orta Asya'dan buraya kadar gelen ya da aşağı kısımlarından Arabistan coğrafyasından, Afrika coğrafyasının etkilerinin de bu coğrafya olmasından kaynaklanıyor. Bu nedenle bu bilgiler ışığında son 3 yıldır özellikle ilk çalışmamız Silvan bölgesindeydi. Silvan, işte Kılıç Aslan, Eğil'de, özür dilerim, Lice ve Ashab-ı Kehf'le ilgili çalışmalar. Bu süreçte bizim de öğrendiğimiz Celaleddin Mengüverdi'nin Silvan'da meftun bulunması ile ilgili çalışmalar bizi ayrı bir şekilde şevklendirdi.
Öncelikle Özbekistan dışında uluslararası mahiyette ilk Harezmşah Devleti ve Celaleddin Mengüberdi Sempozyumu gerçekleşiyor. Bu bizim için çok önemli ve bu açıdan da çok mutlu, bahtiyarız, heyecanlıyız.
Ko'rinib turibdiki, Anuştigin Xorazmshohlar sulolasi arboblari Turonni g'ayridin Qoraxitoylardan tozalab, Eronni shimolidagi hashoshiylarni yo'q qilib, Kavkazdagi musulmonlarni qasosini olish uchun tinimsiz jangu jadallar olib borganlar va o'zlarini din himoyachisi sifatida ko'rganlar.
Bugün dünya bizden birleşmeyi bekliyor. Birlik, bütünlük içerisinde var olmamızı bekliyor. Özellikle tarihi açıdan baktığımızda işte annenin oğlundan, dostun kardeşinden, babanın evladından ayrıldığı, eşinin kocasından ayrıldığı, yiğidin toprağından ayrıldığı zamanları başımızdan geçirdik ve bunların son bulması ve yine bu Celalettin Mengüberdiler, Ertuğrul Gaziler, Seyfettin Salahattinler gibi insanların var olması, bunların anlamamız bizim için önemlidir.